Hepinize selam arkadaşlar. Babamla Alsana Parkı'na geldim.
Sahile geldik. Hava kar soğuğu buz gibi Lina. Değil mi Linoş'to?
Evet, ellerim dondu.
Evet ama Lina salınmaktan, salıncakta olmaktan vazgeçmiyor. Linoş'to horoz gidiyor bak.
Gelmiş.
Gel bili bili gel. Kaçırma onu, kaçır. Ama korkuyor aşkım öyle yaparsa.
Neden kurtardım ben?
Gel bak. Gel diğerlerinin yanına gidelim Lina. Horoz. Koş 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 koş. <laughs> Lina. Lina horozu kovalama horoz. Evet şimdi neyin yanlarına geldik Lina?
Tavuklar
Bak bak bak. Bak ördekleri. Kazlara bak. Kocaman kazlar. Bak Lina ördeklere bak. Korkutma tamam mı?
Ne diğerleri
Gel.
Nerede sıra?
Yemek yiyorlar. Kovalama, kovalama. Yol burası. Bir anda yola çıkarsın hiç dikkat etmeyiz. Bak tavuk yiyorlar Lina. Bekle yemek yesinler. Korkutma onları tamam mı?
Bunlar çok tatlı. Hadi çok tatlı.
Yemek yemek istiyorlar. Böyle yavaşça durursan yanına gelirler tamam mı? Sevmeye de çalışma aşkım. Bak bak bak. Lina ne kadar güzeller değil mi?
Oy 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 oy.
Çok kocaman ya.
Evet, evet çok güzel değil mi kaz? <laughs> Ay yakaladı seni. Ama sevme seni gagalar bir anda.
Şey yapma Linoş'um. Ama onlar yemek yerken de çok rahatsız etme bir tane.
Bak senden. Evet.
Gel keçiye gidelim.
Hadi gel. Koyuna gidip. Tamam yol anneciğim.
Yavaş yavaş Lina. Lina öyle dokunma bir yandan. Babacım sana vurur bak, dikkat et.
Lina ot al yerden aşkım. Ot al.
Yerden ot al, uzun ot al ama öyle olmaz ki. Seni yer Lina, dikkat et bak, küt edersen.
Tamam gel. Gel buraya çok yaklaşma.
Bir şey yapmaz.
Bak bak geliyor yanına geliyor. Bakalım. Gel birazcık şey alalım.
Elime tamam.
Al. Al bunları sana verdim ben. Sen böyle tut. Heh.
Dikkat et, elini yemesin ama, tamam mı?
Heh. Gel.
Yavaş ol.
Gel.
Gel. Koyun. Koyun mu keçi mi?
On, ona doğru uzan.
Keçi keçi.
Me yap bakayım öyle.
Ah.
Bırakma.
Tut iki elinle tutsana kızım elinle. Öyle tut, o gelecek o.
Gel gel.
Gel böyle.
Gi gi. Gi. Bak.
Gel oğlum. Gel bak burada ne var gel.
Öyle kokusuna bak.
Yaklaş sen buna doğru böyle.
<laughs> Kakası.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Elini ağzına doğru götür. Ama dikkat et, senin elini ağzına almasın.
Gel gel. Tamam gelir o şimdi, seni görmedi. Yemeğe daldı o Lina.
Bak sahibin sesi duydu hemen.
Aa.
Yavaş yavaş al. Al Lina.
Adı Linda, Linda.
Linda mı?
Aa,
Linda.
Ah bak onun ismi Linda'ymış.
bu da
Bunun
Ama o
Lina.
ismi Lina.
ekmek istiyor. Onun ismi de mi Linda?
Lina.
O Lina.
Ha Lina, bu Linda.
<laughs>
Şey ekmek istiyor, ekmek. Bir tane ekmek yedir ona.
Ekmeğimiz yok bizim. Linoş.
Marketten bir ekmek alın yedirin ya. Günah.
Var mı ekmek burada?
Var. Aç hayvan.
İstiyor musun? Alayım mı Linoş'um ekmek?
Hı.
Hadi gel ekmek.
Bir şey yapmaz, korkma.
Bak böyle böyle böyle.
<laughs> Benim torun da diyor elimi yedi.
Bak gördün mü? Böyle böyle.
Al, al Lina, korkma. Korkma, ver elini.
Şunları da bunları verelim bak.
Ağzına ver.
Lina bak tavuklar da geldi.
Gel yaklaş ama o, o, o sana yetişemiyor. Korkma kızım, korkma.
El, el.
Korkma. <laughs> Bir şey yapmaz o, korkma.
Biraz daha büyük kopar.
Ama biraz yaklaş bak, o sana uzanamıyor sana.
Biraz yaklaş, orada ipi var. İpi var.
Ver teyze o babası bölsün.
Korkma. Al, al yavrum.
Al Lina. Al babası versin ona. Bak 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 bak.
Bu tavukları vereceğim.
Tamam.
Tavuk.
Bak Lina böyle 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 Lina.
Lina sen verme Yasin.
Tavuk geldi.
Babası şey versin. Lina versin.
Versene hayvanı kızım.
Ay yanıma geliyorlar.
Lina ver. Lina.
Ay. Ay dur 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 dur.
Lina geliyorlar.
Bak Lina.
Ya çok korkuyorum. Uy.
Aferin Lina ya.
Anne kafasını.
Bak böyle böyle kızım.
Bak kafasını böyle kes.
Bak böyle gel sonra sev bunu.
Olur mu?
Ver bakayım. Biraz büyük ver, o ne?
Ay.
Linoştuk.
Bu çok şimdi küçücük veriyor.
Bak bak bak. Baba sen yedirme. Lina yedirsin.
Çocuk vermek. Onda bak. Bak Lina şu uzat uzat uzat. İpe dikkat et. Tamam mı? Korkma kızım, eline ısırmayacak o.
Çok korkuyor.
Korkma.
<laughs> Lina seni yedi.
Biraz büyük ver. Biraz büyük kopar. Büyük kopar.
Yola çıkar ya.
Ya çok
Gel gel. Gel tavuklara da at küçük küçük. Bak Lina. Lina küçük buraya at aşkım. Bak baba atıyor. At aşkım.
Ver. Elindekini ikiye böl. ikiye böl onu. Lina ikiye böl onu. Heh, böl onu. Yarısını ver şimdi ona. Ver. Aferin.
Elimi yaladı.
Lina çok tatlı değil mi?
Ekmek.
Ben sana parçalayayım, sen onlara ver.
Lina küçük küçük yap.
Oh!
Bak kazlar da gelsin.
Ya. Kocaman.
<laughs> Çok acıkmış gördün mü?
Heh.
Tavuklara kalmıyor.
Baba tavuklara da ayır.
Ya tavuklara ver, tavuklara ver.
Vereceğim. Sen yap, ben, ben ona, onları ayıracağım.
Ayağıma basabilir ha. Ay!
Çok korkuyorum.
Kafanı kapatalım üşüme.
Al Linoş.
Allah'ım.
Ya bu ne kadar aç bir hayvan.
Lina.
Eline dikkat et.
Ay.
Gel yanıma.
Biliyor kimde olduğunu. <laughs>
Patronun kim olduğunu da bileyim.
Ben de ben de.
Eline dikkat et.
Ya çok yedin sen ya.
Ne kadar acıkmış.
Ucundan tut böyle.
Gelsin biraz da tavuklara ayırın.
Tamam ayıracağım onu. Ucundan böyle tut.
Yiyecek.
Tut ucundan ver. Tamam mı? Yeter mi? Biraz tavukları mı verelim?
Yetmez.
Tavuklara ayıralım. Onları küçük küçük yapalım. Hepsi bir anda yanımıza gelsinler.
Dur.
Hadi gel Lina. Kazlara doğru gidelim.
Bunu da bir verelim. Ha şunu da ver onu.
Yedi.
Şunu da verelim. Şunu da verelim.
Lina'm karnını doyurdu.
Başını da okşayalım. Okşa başını. Tamam hadi gel tavuklara gidelim şimdi.
Hadi gel. Şimdi kazlara tavuklara görüşürüz.
Bak bak nasıl peşimize geziyor.
Evet. Aa, ya aşk hepsini aynı anda atsana.
Elinde böyle yine böyle uvalayıp uvalayıp al.
Gel. Gel.
Hepsini aynı anda at. Kazların oraya git Lina.
Hayır anlar mısın? Şunları uvala, orada kazanı oraya gel. Orada at oraya gel.
Gel. Gel gel gel.
Gel horozcuk.
Onları ikna etmek istiyorum. Gel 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 gel.
Ha bilmiyorum.
Bak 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 bak.
Ay.
Bilseler ki ne yiyorlar onlar şu anda. Tavuklar. Tavuklar tavuk yiyor Lina.
Gel.
<laughs>
Kendi kankalarını yer.
Evet, kendi kankalarını.
Ama eti yemiyorlar dikkat edersen galiba.
Ne?
Et yiyorlar mı ki?
Yiyorlar baksana, bitirmişler. Yalnız birisi de şey atmış. E, top çikolatalardan atmış.
Ver bana. Bana ver onu.
Onlar çikolata yemez ki.
Küçük küçük yap. Çok küçük yap onları kızım.
Lina. Lina biz Kars'ta görmüştük kazlardan, hatırlıyor musun?
Aha kar yağıyor. Ne?
Kars'ta görmüştük.
Lina çok küçük küçük yapıp ver bakayım kızım.
Bak bunlar hiç ayrılmıyor, peş peşeler.
Şimdi küçük küçük Linoş'um babacım küçük küçük kopar at.
Küçük küçük yap. Oh, Lina da ne yapıyor?
<laughs> Vermeyince öyle yapıyor gördün mü?
Lina'm beyni.
At.
Tekrar. Ördekler duyuyor ki beni.
Kaçtı ağaca tosladı. Ver bana. Bak onları ben sana böleyim vereyim sana öyle.
Dur.
Bak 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 hepsi Lina'nın etrafında.
Karlar istemiyor.
Ver şunu.
Bir sürü.
Bak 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 bir sürü.
İki el yap. İki el.
Nasıl acıkmışlar Linoş.
Doymuyorlar, doymuyorlar. Anne baban gibi.
Aynı babam gibi bitirmek istiyorum bunları.
Lina bak bir sürü geldi etrafına.
Ha böyle at böyle.
Hadi git at aşkım.
At böyle.
<laughs> Ayrı ayrı attım.
Hepsi kızımın etrafına geldi arkadaşlar.
Baba ayrı ayrı attım ki hepsine yetsin.
Böyle.
Biri hepsini aynı anda atınca. Ay yiyeceğim. Düzgün at, tavuklara geliyor.
Böyle etrafına at.
Bak su içiyorlar Linoş'tu kazlar.
Hızlı atma, senin etrafına doğru.
Lina. Tamam mı? Kendi yanına böyle, böyle dibine koy kendini. Bırak öyle böyle. Heh, bırak hayvanlar hepsi gelsin sana. Kıpırdama sen kıpırdama.
Oy.
Kıpırdama. Bak sen bekle baban yapacak. Bekle bak ben hayvanların hepsi senin etrafına yapacağım. Bekle.
Biz etrafıma gelecek. Öyle ekmek gelmiş onlara yüzden.
Linoş'um görüyor musun? Baba hepsi senin etrafında topladı.
Ya bana bak.
Etrafına etrafına bak etrafına.
Bırak. Lütfen. Bitirmesin. Uy, sevdim. Ekmek gelince
Çok tatlılar.
Ay. <laughs>
Zıplatma hayvanı.
<laughs> Lina korkutma hayvanları. Bak senin yanına yaklaşmaya çalışıyorlar.
Uy. Uy.
Heh.
Lina'nın avucuna ver babası. Son ekmeğimiz zaten değil mi?
Dur bekle. Bir tane daha alayım mı?
Küçücük bir şey kalmış.
Bak kocaman kas.
İstiyor musun bir tane daha alayım mı Lina?
Yok da alma ya.
Al ya.
Ne olacak?
Al baba al al.
Almasın, çok yediler.
Çok yesinler baba.
Veriyorlar onlara zaten yemek.
Oy. Oy.
Ya Lina bu zevki ne zaman yaşayacak?
Sen bakma aç dediğine.
Düşüyor.
Lina bu zevki ne zaman yaşayacak? Dur Lina ben
Yaşıyor
Gelin kim istiyor
vereyim.
canım, dedesiyle geliyor yaşıyor.
bunu?
Vereyim vereyim elini. <laughs> Al bir daha ver o zaman dur.
Öyle vereceğim.
Tamam bak şöyle ucundan tut.
Bunu kim ister?
Bunu kim ister diyor. <laughs> Bunu kim ister?
<laughs>
Elinde tut da öyle ver.
Uy.
Bunu kim isterdi?
Bunu kim ister?
Hadi.
Bunu kim ister?
Dön dön dön.
Tut öyle.
Bunu kim ister? Bunu kim ister?
Babam.
Bunu kim ister? <laughs> Bunu kim ister? Bunu kim ister?
Bunu kim ister?
<laughs>
Bunu kim? Bunu da Lina ister.
Ver. Alın. Biz alsın ekmeğini. Kim alsın? Kim alsın ekmeğini?
Bunu kim ister? Bunu kim ister? Bunu da Lina mı ister?
Bunu kim ister? Bunu kim ister?
Of nasıl da kapıyorlar be.
Evet Lina. Biraz daha aşağıdan tut Lina. Bunu kim isterdi?
Aşağıya aşağı.
Bunu kim ister?
Heh, heh.
<laughs> Lina'nın elinden yiyorlar.
Havaya çıkmasını bekliyor benim kız.
Lina karınlarını doyurduk onların.
Bunu kim ister? Hepsini de o aldı. Ya ben öyle de. Ekmek almaya gel.
Yok anneciğim yeter.
Tamam yeter annen alma diyor.
Anneciğim onları sahipleri yediriyor onlar. Ekstra yiyorlar bunu.
Abi beşte çocuk bu zevki nasıl yaşayacak?
Koyuna yedirsin o zaman.
Hı.
Yediler mi aşkım? Bak teyze sana diyor.
Yediler.
Evet. Lina işte arkadaşlara görüşürüz değil mi?
Abone olmaya, tintine basmayı hala diyorlar.
Evet.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmuyoruz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Lina'nın kanalına abone olmayı unutmayın.